Bizler epilepsiyle uğraşan kişiler olarak şunu çok iyi biliyoruz. Bu hastalığın yüzde ellisi tıbbın, yüzde ellisi de sizin elinizde. Yani nasıl? yüzde ellisini doktorunuzun muayenesi, size vermiş olduğu ilaçlar, çekilen E E G, M R bunları belirliyor. Öbür tarafta da yüzde ellilik diğer kısmı sizin ilacınızı doğru kullanabilmeniz, e, doktorun size söylediklerini, yani, e, güneşte fazla kalma, ilacını saatinde al, kola içme gibi, e, söylemiş olduklarını doğru uygulayabilmeniz. Bu epilepsiyle ben ne yapacağım, hiçbir şey yapamam yerine bu epilepsiyle ben neler yapabilirim diye düşünerekten yol almanız, yani epilepsi ile yaşam değil, epilepsi ve yaşam olduğunu anlamanız çok önemli. Bunu anladığınız zaman yüzde ellisini siz hallediyorsunuz. Geri kalanı zaten tıbbiyeler birçoğunu halledebiliyorlar. Sizin iceberg'den nasıl baktığınız önemli. Hayata bakış açınız bunu yenmeniz için size yardımcı olacaktır. Onun için hiçbir zaman epilepsi ile yaşam demeyeceğiz. Her zaman epilepsi ve yaşam diyeceğiz.
Epilepsi yaşamına engel değildir.
Merhabalar, ben Wilma Alice. yirmi altı Mart'ta Epilepsi Farkındalık Günü. Epilepsi için farkındalık yaratanı herkese, en başta Dilek Çakır Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Epilepsinin farkında olun.
Değerli epilepsili kardeşlerim, siz bizim canımızdan canlarsınız. Sizler olmadan Türkiye yarım kalır, dünya yarım kalır. Dışlayanlar olursa emin olun ki onlar kendilerini dışlıyorlar. Kendilerini toplumdan dışlıyorlar. Güçlükleri birlikte yeneceğiz, emin olun. Hepinizi çok seviyoruz, çok seviyorum.
Herkese merhaba. İnsanları epilepsi konusunda aydınlatma ve toplumda dışlanmalarını engelleme anlamında Ebru Hanım'ın bizlerden talebi üzerine bir video hazırlayarak kendilerine destek verdik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Epilepsilerin hayatına engel olmasına lütfen izin vermeyelim. Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle orada olamadığım için çok üzgünüm. Gönlüm isterdi ki aranızda olayım. Bu e, özel ve anlamlı günü sizlerle anayım.
Birçok oyun yazdım. Ee, hiçbir oyun bu oyun kadar beni heyecanlandırmadı, mutlu etmedi. Sizinle bu oyunum sayesinde buluştuğum için çok çok mutluyum. Gönlüm sizinle. Ee, bu oyunda epilepsi bir hastanın, bir gencin iş yerindeki kaygı ve endişelerine ve karşılaştığı sorunlara dikkat çekmek istedim. Ne yazık ki e, toplumumuzun ön yargıları nedeniyle yaşantılan, yaşanılan, yaşatılan sıkıntılara vurgu yapmak istedim. Epilepsi tedavi edilebilen bir hastalıktır. Tedavi edilemeyen insanların ön yargıları. Nöbetlerin hayatınızı etkilemesine lütfen izin vermeyin. Dünya bir sahne, biz de o sahnenin oyuncularıyız. Bu sahnede kendi hikayenizin kahramanı olun. Sizleri, hepinizi İstanbul'dan kucak dolusu sevgilerimle selamlıyorum.
yirmi altı Mart Dünya Beyin Günü münasebetiyle dünyanın, herkesin bugünün farkına varmasını istiyoruz. Dünya Beyin Günü'nde Türkiye Atletizm Federasyonu olarak biz de varız.
Epilepsililer sosyal hayatın parçası olabilir, okula gidebilir, evlenebilir.
yirmi altı Mart Dünya Beyin Günü bütün yurttaşlarımıza kutlu olsun. Bu konuda e, çaba gösteren, sosyal sorumluluk projeleri yürüten Epilepsi ve Yaşam Derneği'ni ve derneğin başkanı Sayın Ebru ÖZTÜRK Hanım'ı kutluyorum. Müzik Eğitimcileri Derneği olarak her zaman bu tür çabaların yanında olacağımızı belirtiyorum. Başarılarınızın devamı dileğiyle.
Hello, my name is Michael. Thank you so much for letting me take part in this project.
Herkese merhaba. Aranızda olmayı çok isterdim. Bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Unutmayın, epilepsili olmak hayata set çekmeye engel değildir. Sevgiler.